En geride Mert. Mert'ten uzun bir pas. Ters bir vuruş. Serkan bir şut ve gol! Maç çok hızlı başladı. İpek DMS golü buldu. Top Burak'ta. Burak rakibini geçmek istedi ama topu ayağının altına kaçırdı. Serkan bir şut dışarı. Alkım'dan çok kritik bir hata geldi. Tıp Enes oynadı. Anıl'ın önünde düştü. Anıl bir şut. Kaleci. Kaleci çıkardı topu. Ama başarılı olmadı. Dolunay eliyle uzun başlattı Enes. Şimdi ortada Yunus. Yunus arkaya aşırttı topu ama Rıza için yüksek bir pas. Solda Enes oynadı. Kaptanla geliyor Celal Tıp. En sağ oynadı Enes. Yunus içeriye çevirdi. Anıl bir şut ve gol! Çok etkili geldi Celal Bayar Tıp ve golü buldu. Hakem devam dedi. Top Celal Bayar Tıp'ta. Alkın verdi Yunus'a. Yunus ortaya Anıl oynadı. Anıl ve soluna verdi Rıza, bir şut ve gol! Yine o çok organize geldi Celal Bayar Tıp. Yine iyi paslaşmalar ve sonrasında Rıza sol ayağıyla direğin dibinden topu ağlara gönderdi. Şimdi Enes gidiyor. Enes bir şut mükemmel çıkardı. Mehmet Ali mükemmel çıkardı bu şutu. Ortaya yaptı şimdi Enes. Hakem penaltı noktasına ise işaret etti. Hakem tekrardan VAR'a gidiyor şimdi. Pozisyon izlenecek. Hakem penaltı noktasını gösterdi tekrardan. Düzeltiyorum Burak. Bir şut ve gol. Burak attı golünü. Penaltıyı kupasını Anıl tekli oynadı ama geçmedi top. Şimdi Burak. Verdi en sola Emrah. Kaptan Emrah yaptı ortasını Serkan'a doğru. Burak bir şut dışarı. Burak önünde kaldı top. Mükemmel vurdu ama top dışarı gitti. Uzun bir pas. Rıza tutamadı topu. Ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarının sonucu 2-2.
Şimdi işaret verildi. İkinci yarıyı başlatıyor hakem. Top oyunda bir çalım Anıl'dan. Bir çalım daha. Bir şut ve gol! Anıl golü yarattı adeta. İki kişi geçti çizgide. Mert taç atışını kullandı. Emrah omzuyla geçti rakibini ve gol! Mükemmel bir gol. Emrah omzuyla attı çalımı. Baran topla gidiyor. Baran ortaya verdi Anıl'a. Mükemmel bir pas. Enes ve gol! Celal Bayar Tıp mükemmel bir gol daha attı. Şimdi Burak çıkmaya çalışıyor İpek DMS. Emrah'la. Emrah bir şut dışarı. Baran. Hakem işareti verdi. Baran bir şut. Kaleci çizgide çıkardı Mehmet Ali. Anıl geçti rakibini çizgide verdi pasını. Rıza vurdu ve gol. Rıza'dan temiz bir bitiriş. Emrah. Emrah, Furkan. Furkan bir şut. Kaleci. Tekrar Furkan'da verdi Emrah. Emrah çekti topu, bir şut daha üstten dışarı. Verdi Toçbil'e doğru. Kadir kafayla uzaklaştırdı. Rıza araya girdi şimdi. Rıza araya girdi. İşaret verdi Rıza, bir şut ve gol! Rıza'dan mükemmel bir gol. Ve hakem maçı bitiriyor. Celal Bayar Tıp maçı kazanıyor.